4 Eylül Haber başlıyor.
Merhaba, bugün 28 Haziran 2015 Pazar, 4 Eylül TV Ana Haber başlıyor.
Sivas'ta Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye yerleşen Türkmenlere yönelik sürdürülen yardım faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. 4 Eylül TV'nin öncülüğünde ve mahalle muhtarlarında destekleriyle gerçekleşen Mahallede İftar Var programının dün akşamki adresi Akdeğirmen Mahallesi oldu. Halk ozanı Pir Sultan Abdal doğum yeri olan Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz köyünde yapılan etkinliklerle anıldı. 8 ilin katıldığı din görevlileri arası Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Bölge Birinciliği yarışması Paşa Camii'nde gerçekleştirildi. Hepsi ve daha fazlası Gülsevil Karakuş'un sunumuyla 4 Eylül Ana Haber'de.
Sivas'ta Suriye'den gelerek Türkiye'ye yerleşen Türkmenlere yönelik sürdürülen yardım kampanyaları Ramazan ayında da devam ediyor. Türk Ocakları Sivas Şubesi, Ülkü Ocakları Sivas Başkanlığı, Kamusen İl Temsilciliği ve Türk İş İl Temsilciliği tarafından Türkmenlere yönelik başlatılan yardım kampanyası kapsamında hazırlanan gıda, ilaç ve ihtiyaç malzemeleri Türkmenlere dağıtılmak üzere Türk Ocakları Ankara Şubesi'ne gönderildi.
Sivas'ta Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye yerleşen Türkmenlere yönelik sürdürülen yardım faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Türk Ocakları Sivas Şubesi, Ülkü Ocakları Sivas Başkanlığı, Kamusen İl Temsilciliği ve Türk İş İl Temsilciliği'nin ortaklaşa düzenlediği yardım kampanyası kapsamında toplanan yardım malzemeleri Türk Ocakları Sivas Şubesi'nde hazırlandı. Yardım kampanyası çerçevesinde vatandaşlardan gelen gıda, ilaç ve battaniyelerden oluşan yardım malzemeleri kolilere yerleştirildikten sonra kamyonete yüklenerek Türkmenlere dağıtılmak üzere yola çıktı.
Bu Ramazan şeylerinden daha var değil mi?
Yardım kampanyası ile ilgili açıklamalarda bulunan sivil toplum örgütü temsilcileri, Türkmenlere yönelik yardımların devam edeceğinin altını çizerek Ramazan ayında yapılan yardımın önemine değindi.
Bugün elde ettiğimiz yardım malzemelerini Ankara'daki Türkmen kardeşlerimize gönderiyoruz. Ayrıyeten maddi katkıda bulunan kardeşlerimizin katkılarını da ilgili hesaplara yatırıyoruz. O hesaplarda biriken meblağ da bayram sonunda ihtiyaç malzemesi olarak yine Kerkük'te ve Suriye'de mevcut bulunan Türkmen kardeşlerimize gönderilecek.
Biliyorsunuz Türk İslam coğrafyası acı ve zulüm altında. Buradan şunu tekrar üstüne basa basa belirtmek istiyoruz. Anadolu'dan, bizim ebedi yurdumuz Anadolu'dan, kadim yurdumuz Kerkük, Musul, Talefere, Gençliğe ilmek ilmek işleyeceğimizi ve medeniyet beşiğimiz Kaşgar'ı ve kanayan yaramız Urumçi'yi hiç kimseye unutturmayacağımızı buradan herkesin huzurunda söz veriyoruz. Yardımların ulaşması için emeğe geçen bütün arkadaşlara da sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Burada sivil toplum örgütlerinin birlikteliği ve gücünü göstermek adına Sivas'tan Türk Ocakları, Ülkü Ocaklarımız, Türk İş Temsili, Kamu Sen'i temsiliyle ortaklaşa yapmış olduğumuz Türkmen kardeşlerimize yardımın artarak inşallah bundan sonra da devam edeceğine inanıyorum. İnşallah bu yardımların duyarlı Türk Müslüman kardeşlerimizin yardımlarıyla inşallah daha da artacağını ve o kardeşlerimize de yardımlarımızın devam edeceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Sivas'ta bir ilke imza atarak hem mübarek Ramazan ayının dayanışma ve paylaşım geleneğinin yerine getirilmesini sağlayan hem de en çok ihtiyacımız olan bu günlerde birlik beraberliği oluşturan 4 Eylül TV'nin Mahallede İftar programı tüm hızıyla devam ediyor. Sizin kanalınız 4 Eylül TV dün akşam Akdeğirmen Mahallesi sakinlerini dostluk, hoşgörü, sevgi, saygı ve paylaşım sofrasında buluşturdu.
4 Eylül TV'nin öncülüğünde ve mahalle muhtarlarının da destekleriyle gerçekleşen Mahallede İftar Var programının dün akşamki adresi Akdeğirmen Mahallesi oldu. Saatler öncesinde iftar hazırlıklarına başlayan Akdeğirmen Mahallesi sakinleri iftar yapılacak alana masa ve sandalyelerini kurarak hanımların hazırladığı birbirinden lezzetli yemekleri sofralara yerleştirdiler. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra ezanın okunmasıyla mahalle sakinleri oruçlarını açtılar. Akdeğirmen Mahalle Muhtarı Fevzi Mesci, mahallelerinin güzide bir mahalle olduğunu ve tarihi geçmişinden bahsederek birlik ve beraberliğin güzel örneklerini verdiklerini belirtti.
Bizim mahallemiz 8 tane mahallenin birleşmesinden oluşmuştur. Yani en eski mahallemizdir. Şimdi İcadiye, Muradiye, Cedidi Kebir, Cedidi Sağır, Bezirci, Tavra Deresi, Akdeğirmen. Akdeğirmen olarak ismini almıştır. Yani şimdi 13.500 kişi yaşamaktadır. Birlik beraberliğin güzel bir örneği.
Mahalle sakinleri düzenlenen iftar programına ilişkin mikrofonlarımıza duygu ve düşüncelerini paylaştılar.
İyisini, kötüsünü, ölüsünü, hastasını bilen bir köprü.
Köklü bir mahalle.
Evet, evet. Çünkü burası çok eski bir Ermenilerin yaşadığı.
Aynen. Zamanında Ermenilerin de yaşadığı bir mahalle. Evet.
Çünkü evlerden hep şeyler, konaklar.
Konaklar değil mi? Hı hı.
Yani memnunuz, iyi, her şey çok güzel.
Sivas'ta geleneksel olarak düzenlenen Pir Sultan Abdal Kültür Etkinliklerinin 26.sı Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz Köyü'nde yapıldı. Alevi dernekleri ve vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirilen etkinliklerde Alevi vatandaşların sorunları konuşularak Pir Sultan Abdal'a ait parçalar ve şiirler seslendirildi.
Halk ozanı Pir Sultan Abdal doğum yeri olan Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz köyünde yapılan etkinliklerle anıldı.
Var gel üstümden selamı getirdim bana dostumdan.
Pir Sultan Abdal 2 Temmuz Kültür ve Eğitim Vakfı öncülüğünde çeşitli derneklerin katılımıyla Banaz Köyü Topuzlu Baba Şenlik alanında düzenlenen etkinlikler ses sanatçılarının konserleriyle başladı.
Bismillah Allah Allah, hü Allah hü eyvallah. Secde haktır Adem'e, seyrangahız aleme.
Banaz Köyü Otantik Semah grubunun gösteri sunduğu programa Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ali Akyıldız, HDP İzmir Milletvekili Müslüm Doğan, İl Kültür ve Turizm Müdürü Kadir Pürlü, Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprak Benli, Hacı Bektaş Veli Postnişi Veliyettin Hürrem Ulusoy, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Gani Kaplan, Pir Sultan Abdal Kültür ve Eğitim Vakfı Genel Başkanı Sanatçı Arif Sağ ve Alevi Dernekleri temsilcileriyle vatandaşlar katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ali Akyıldız, Madımak olaylarının üzerinden 22 yıl geçtiğini ve devletten özür beklediklerini ifade ederek şöyle konuştu.
22 yıl önce 93'te karanlık bir yıldı biliyorsunuz 93 yılı. Sivas'ta ve Sivas'ın üzerinde bir oyun, bir sahne yazıldı, hazırlandı. Ve maalesef bu oyunu yazanların yazarı hala ortaya çıkartılmadı. Senaristi hala ortaya çıkartılmadı. Yapımcısı hala ortada yok. Başrol oyuncuları hala ortada yok. Ama figüranlar içeriye atıldı. Bizim devletten isteğimiz, bu utançla 22 yıldır yüzleşemedik. Devlet olarak bu utançla yüzleşelim.
Programda konuşan HDP Milletvekili Müslüm Doğan, Alevilerin yıllardır asimilasyonla karşı karşıya kaldığını belirterek Cumhuriyete destek veren Alevilerin Cumhuriyet'ten ilgi göremediğini kaydetti. Anma programında söz alan Hacı Bektaş Veli Postnişi Veliyettin Hürrem Ulusoy ise yaklaşık 500 yıl önce Osmanlı tarihinin en büyük ayaklanmalarından birinin yaşandığını ifade ederek Pir Sultan Abdal ve dönemin Hacı Bektaş Veli Dergahı Postnişi Kalender Çelebi'nin yollarının bu isyan zamanında kesiştiğini kaydetti.
İşte o dönemde Pir Sultan'la Kalender Çelebi'nin yolları kesişir. Zaten beraberler ama el ele tutarlar orada.
Şöyle sesleniyor Pir Sultan. 40 yılın başında bir nur doğuyor, 12 İmam Mehdi ile geliyor. Düldül eğerlenmiş Ali biniyor, 12 İmam Mehdi ile geliyor. Sorarsanız bir elmadan çıkıptır. Kafirlerin kalasını yıkıptır. Sancakları Kazova'ya dikiptir. 12 İmam ile Mehdi geliyor.
Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprak Benli, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin aldığı karar doğrultusunda CHP'li belediyelerin bulunduğu yerlerdeki cemevlerinin ibadethane olarak kabul edildiğini söyledi.
Belediye meclislerimizin aldığı karar şuydu: Cemevleri ibadethanedir ve onların ihtiyaçları 5393 sayılı yasanın bize vermiş olduğu yetkiyle karşılanır. Çünkü bu yasayı aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu kararı da ekleyerek meclislerimizden karar aldık. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin olduğu yerlerde cemevleri ibadethanedir ve ihtiyaçları belediyeler tarafından karşılanır.
Avcılar Belediye Başkanı olarak Sivaslı dernekleri bir araya getirerek Sivas Konfederasyonu kurduklarını belirten Doktor Handan Toprak Benli, derneğin amacını ise şu şekilde açıkladı.
Sivas Konfederasyonu'nu Mart ayında kurduk. Ben de kurucu başkanı oldum. Ana felsefe şu: bu vatanın bölünmez bütünlüğü Sivas'ın birliği ve beraberliğiyle mümkündür. 2 Temmuz'u unutmadan 4 Eylül ruhunu yaşatmak ve sürdürmek üzere Sivas Konfederasyonu kurulmuştur. Bundan sonra birliğimiz ve beraberliğimiz ve dayanışmamız çok daha fazla güçlü ve kurumsal olarak devam edecektir.
Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Gani Kaplan, dernek olarak bu yıl meclise çok güçlü girdiklerini ifade ederek Alevilerin kazanımları için çalışmalara devam ettiklerini söyledi.
Meclise çok güçlü geldi Pir Sultan Abdal Kültür Derneği. 4 tane genel başkanlık yapmış milletvekillerimiz var. Bu sene bu dönemde çok güçlüyüz mecliste. İnşallah bu dönemde tüm sorunlarımızın çözüleceğine inanıyoruz. Zorunlu din derslerinin kaldırılması noktasında örgütümüz imza kampanyasını başlattı. Bunu zaten sürdürüyoruz. Bunda bir sıkıntı yok.
Konuşmaların ardından Ümraniye Cemevi Sema ekibi gösterilerini sergiledi.
Sar canım canım, gözlerinden akan bala kurbanım, leblerinden akan bala kurbanım.
Pir Sultan Abdal 26. Kültür Etkinlikleri sanatçıların Pir Sultan Abdal ve diğer halk ozanlarının parçalarını ve şiirlerini seslendirmeleriyle devam etti.
Gör savaşımı, can baş feda edip kurbana geldim. Can baş feda edip kurbana geldim.
Toplu sözleşmeye göre yılın ikinci yarısında %3'lük zam alacak devlet memurları ve emeklilerin gözü enflasyon farkı için 3 Temmuz'a çevrildi. Öte yandan Bağkur Emeklileri Derneği'nin Ankara 8. İş Mahkemesi'nde açtığı davada pazartesi ve perşembe günleri görülecek. Davada karar intibak yönünde çıkarsa 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 8 milyon kişinin maaşlarında 55 lirayla 355 lira arasında değişen miktarlarda artış gerçekleşecek.
Toplu sözleşmeye göre yılın ikinci yarısında %3'lük zam alacak devlet memurları ve emeklilerin gözü enflasyon farkı için ilk 6 aylık enflasyonun belli olacağı 3 Temmuz'a çevrildi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon rakamlarına göre memur maaşlarına da baz teşkil eden tüketici fiyatları endeksi Mayıs'ta %0,56 yükselmiş, yılın ilk 5 ayındaki artışsa %5,30 olmuştu. Böylece 5 aylık dönemde maaşlara yapılacak %3'lük zam oranı da aşılmıştı. Maaşlara yansıyabilecek fark için gözler Haziran ayıyla birlikte ilk 6 aylık enflasyonda belli olacağı 3 Temmuz tarihine çevrildi. Haziran ayında tüketici fiyatları endeksi sabit kalsa bile devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri %3'ün üzerinde %2,23 oranında enflasyon farkı alacak. Bu ay fiyatlarda %2,2'den daha az düşüş olması halinde dahi maaşlara enflasyon farkı yansıyacak. Sonuç olarak ilk 6 aylık enflasyonun %3'ün üzerinde gelmesi durumunda devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını Temmuz ayı içerisinde alacak. Öte yandan milyonlarca Bağkur ve SSK emeklisi de Temmuz'da yılın ilk 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon kadar zam alacak. Maaşı 1100 liranın altında olan emekliler ayrıca seyyanen zamdan yararlanacak. Enflasyon farkının ardından maaşı 1000 lira ve altında kalan emekliler 100 lira daha seyyanen zam alacakken 1000 lirayla 1100 lira arasındakilerse maaşları 1100 liraya tamamlanacak şekilde seyyanen artış yapılacak. Bağkur Emeklileri Derneği'nin Ankara 8. İş Mahkemesi'ne açtığı davada pazartesi ve perşembe günleri görüşülecek. Davada karar intibak yönünde çıkarsa 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 8 milyon kişinin maaşlarında 55 lirayla 355 lira arasında değişen miktarlarda artış gerçekleşecek.
Emeklilerin alacağı enflasyon farkı önümüzdeki hafta belli olacak. Pazartesi ve perşembe günleri görülecek intibak davaları milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiriyor. 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 8 milyon vatandaşın maaşları artacak. İntibak düzenlemesiyle ilgili duruşmalardan ilki pazartesi görüşülecek. 29 Haziran'daki İşçi Memur ve Bağkur Emeklileri Derneği'nin Ankara 8. İş Mahkemesi'ne açtığı davada karar aşamasına gelinmiş durumda. Davada karar intibak yönünde çıkarsa 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 8 milyon kişinin maaşlarında 55 lirayla 355 lira arasında değişen miktarlarda artış gerçekleşecek.
Sivas'ta Ramazan ayının ruhuna uygun bir yarışma düzenlendi. İç Anadolu bölgesinden 8 yarışmacının katıldığı Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma bölge yarışması Paşa Camii'de gerçekleştirildi. İl Müftüsü Recep Şükrü Balkan'ın komisyon başkanlığı yaptığı yarışmada birinciliği Kayseri Hunat Camii İmamı Fatih Demir elde etti.
8 ilin katıldığı din görevlileri arası Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Bölge Birinciliği yarışması Paşa Camii'nde gerçekleştirildi. İç Anadolu bölgesindeki illerde birinci olan din görevlileri arasında yapılan yarışmada din görevlileri Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumak için ter döktü. İl Müftüsü Recep Şükrü Balkan'ın komisyon başkanlığı yaptığı yarışmanın jüri üyeleri ise Yasir Ataş, Durmuş Aslan, Hüseyin Karakaya ve Muhammed Dursun oldu. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği yarışmada İl Müftüsü Recep Şükrü Balkan yarışma hakkında bilgiler aktardı.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın her yıl çeşitli kategorilerde yapmakta olduğu camiler ve din görevlileri haftalarına yönelik olarak yarışmalar var. Bunlardan bir tanesinin bölge finali bugün Sivas'ımızda yapılıyor. 8 ilimizden değerli hocalarımız illerinde birinciliği aldılar ve şu anda burada bölge finalinde yarışmaya hak kazandılar.
Yarışma sonunda birinciliği elde edilen isimse Kayseri Hünat Camii İmamı Fatih Demir oldu.
Sivas'ta otomobilin takla atması sonucu meydana gelen trafik kazasında aynı aileden biri çocuk, 6 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla tedavi edilmek üzere hastanelere kaldırıldı.
Sivas-Kayseri karayolunda meydana gelen kazada Şanlıurfa'dan Amasya'ya giden Bulut ailesinin içerisinde bulunduğu otomobil, Mescitli Köyü yakınlarında sürücü Mahmut Bulut'un direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle takla atarak şarampole devrildi.
Kazada araç içerisinde bulunan Halil, Asiye, Salih, Herfiye ve 7 yaşındaki Meryem Bulut yaralandı. Yaralılara ilk müdahale olay yerine çağrılan 112 sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Yaralılar kaza yerindeki ilk müdahalenin ardından tedavi edilmek üzere ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kaza sonrası takla atarak şarampole devrilen aracın yaptığı fren izleri ise dikkat çekti.
11 ayın sultanı Ramazan ayındaki iftar yemeği organizasyonları devam ediyor. İlbeyliler Derneği'nin bir düğün salonunda düzenlediği iftar yemeğine Sivas Milletvekilleri Ali Akyıldız, Hilmi Bilgin, Selim Dursun, Belediye Başkanı Sami Aydın, İlbeyliler Derneği üyeleri ve esnaflar katıldı.
Allah'ım sen yedirmezsen biz yiyemeyiz.
Sivas'taki dernek ve kuruluşların Ramazan ayındaki iftar yemeği organizasyonları dün akşamda devam etti. Sivas Elbeyliler Derneği'nin düzenlediği iftar yemeğine yoğun katılım gerçekleşti. Bir düğün salonunda yapılan iftar programına AK Parti Sivas Milletvekilleri Hilmi Bilgin, Selim Dursun, CHP Sivas Milletvekili Ali Akyıldız, Belediye Başkanı Sami Aydın, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, dernek üyeleri ve esnaflar katıldı. İftar programında açılış konuşmasını yapan Elbeyliler Derneği Başkanı Mesut Acıöz, Ramazan ayının önemine vurgu yaptı.
Yine bir Ramazan'dayız ve yine birlikteyiz. Rahmet, bereket, mağfiret ayı olan Ramazan ayının bizleri bir araya getirdiği için tekrar şükrediyoruz. Şükrediyoruz ve bu birlik beraberliği çok daha ileri düzeylere taşımak amacıyla dualar ediyoruz.
Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın ise programda yaptığı konuşmasında birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Eğer bizler birlik ve beraberliğimizi koruyamazsak, birbirimizi Allah rızası için sevemezsek, her zaman aynı tehlikeyle Türkiye olarak, bu ülke vatandaşı olarak bizler de karşı karşıya kalacağız. Elbette farklı düşüneceğiz, elbette farklı bakışlarımız olacak ama bunların hiçbirisi birbirimize karşı nefretle, kinle bakmamıza, yaklaşmamıza vesile olmayacak, olmamalı diye düşünüyorum.
Daha sonra AK Parti Sivas Milletvekilleri Hilmi Bilgin, Selim Dursun ve CHP Milletvekili Ali Akyıldız ise Ramazan ayının birleştirici ruhuna dikkat çekti.
Bir kısmı maalesef Ramazan'ı Ramazan gibi huzur içinde yaşayamıyor. Farklılıklarımızı Farklılaştırmak isteyen güçlere fırsat vererek bugün maalesef İslam coğrafyası farklı sebeplerle sıkıntılar yaşıyor. İşte biz bugün burada, bu coğrafyada birlik ve beraberlik içerisinde kendini bu coğrafyaya, bu ülkenin vatandaşı gören her kesimle bir ve beraber olarak güzel ülkemizde huzurlu olarak yaşıyorsak bunun kıymetini bilmeliyiz.
Önce Sivas'ımızda, sonra da hep beraber kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi ülkemizde sağlayarak bölgedeki insanın da derdine çare olacak, dünya mazlum ve mağdurlarına da çare olacak şekilde hep beraber birlikte hareket etme yolunu deneyelim. Bu güzel ayın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.
Komşu ülkelerimizde kardeş kanı dökülüyor. Ölen de Allahu Ekber diyor, öldürülen de Allahu Ekber diyor. O nedenle bizler bu coğrafyanın değerini, bu kardeşliğin, birlik ve beraberliğin değerini önemli olan kaybetmeden bilmemizdir ki zaten bunu da biliyoruz. Bunca yıldır ülkemizdeki kardeşliği, birliği ve beraberliği bozmak isteyenlerin bu oyunlarına alet olmadan bugüne kadar kardeş yaşamasını bildik ve ben inanıyorum ki bundan sonra da bunu artırarak, pekiştirerek devam ettireceğiz.
İftar programı konuşmaların ardından yapılan yemek duasıyla sona erdi.
Sivas Emlak Komisyoncuları ve Müşavirleri Derneği düzenlemiş olduğu geleneksel hale getirdiği iftar yemeğinde üyeleriyle bir araya geldi. Özel bir restoranda bir araya gelen emlakçılar birlik ve beraberlik mesajı verdiler.
Sivas Emlak Komisyoncuları ve Müşavirleri Derneği düzenlemiş olduğu geleneksel iftar yemeğinde üyelerini bir araya getirdi. Özel bir restoranda düzenlenen iftar programına emlakçılarla aileleri katıldı. Saatler öncesi hazırlıklar devam ederken ezan okunmasıyla birlikte oruçlar hep birlikte açıldı. Emlakçılar yemeğin ardından okunan sofra duasıyla birlikte sohbetler edip bir günlük de olsa yoğun iş temposundan kurtuldular. Geleneksel iftar yemeğinde konuşan Sivas Emlak Komisyoncuları ve Müşavirleri Odası Başkanı Kerim Çayır, iftar yemeğine katılan tüm üyelerine teşekkür etti.
Emlakçılarımızı her sene olduğu gibi bu Ramazan'da da topladık. Birlik ve beraberliğimizi sağlamamız için çok iyi oldu. Katılım da bayağı yoğun oldu.
Sivas'taki tüm emlakçılar mı katılıyor başkanım?
Tabii tüm emlakçılarımız geldi. Yoğun da bir katılımımız oldu. Hepsine teşekkür ediyorum.
Buradan Sivas halkına bir mesaj vermek ister misin başkanım?
Bu mübarek aylarda böyle birlik beraberliklerin olması gerçekten çok güzel. Bir aile ortamında geçirdik. Çok iyi geçti. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Salihoğulları hava durumunu sunar.
Salihoğulları hava durumunu sundu.
Efendim, haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Mutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle iyi akşamlar.